Merhaba, yeni bir bölümle karşınızdayız. Bu bölümde Güneş sistemimiz dışında keşfedilen gezegenlerden biri olan Kepler 7b'yi anlatacağız. İyi seyirler. Derin uzayın en tuhaf keşiflerinden bir diğeri de Nisan 2010'da oldu. Keşfi yapılan bir gaz devi olan bu gezegenin adı ise Kepler 7b. Bu gezegeni sıra dışı yapansa bulut haritası çıkarılan ilk öte gezegen olması. Yıldızına çok yakın bulunan Kepler 7b gezegeninin kuzeyinde bulutlara sahip olduğu belirlendi. Bu keşfi yapan ekipte çalışan bilim insanlarından Massachusetts Institute of Technology araştırmacısı Bryce Oliver Demory, Kepler ve Spitzer ile 3 yıldan bu yana gözlemlediğimiz gaz devinin düşük çözünürlüklü haritasını çıkarmayı başardık. Böyle bir gezegende kıta ve okyanuslar görmeyi beklemiyorsunuz. Ancak bulut olduğunu düşündüğümüz yapılar tespit ettik, demişti. Kepler teleskobu'nun Güneş sistemi dışında keşfettiği ilk 5 gezegenden biri olan Kepler 7b'nin yörüngesi, Dünya'nın Güneş'e olan uzaklığının sadece %5'i mesafede. Keşfi yapan bilim insanları, yıldızına çok yakın olmasından dolayı yüzeyindeki sıcaklık 1500 ila 1800 dereceye ulaşan gezegenin atmosferi olmadığını düşünseler de Kepler'in görünür ışıktaki gözlemleri batı yarımkürede bu durumun aksini gösteren tespitler yaptı. Araştırmacılar, Güneş'e bu kadar yakın olan bir gezegen için söz konusu sıcaklığın düşük olduğunu, bu ısının batı yarımkürede tespit edilen esrarengiz parlaklığın kaynağı olacağını belirtiyorlar. Keşif hakkında NASA'nın Ames Araştırma Merkezi'nden Thomas Berkeley, Kepler 7b keşfettiğimiz gaz devlerine kıyasla çok daha fazla ışık yansıtıyor. Batı yarımküredeki parlaklığı atmosferdeki bulutlara bağlıyoruz. Dünyanın aksine bulut yapısı değişmiyor gibi görünüyor. Kepler 7b son derece düzenli bir iklime sahip demişti. Daha önce Astrophysical Journal Letters dergisinde de yayımlanan araştırmaya göre Kepler 7b'nin batı tarafı yüksek bulutlarla kaplıyken doğusunda temiz bir gökyüzü bulunuyor. Bilim insanları bu türdeki her bir yeni keşfin başka bir keşfin önünü açtığını belirtiyorlar. Ekipte yer alan bir diğer isimse NASA'nın astrofizik biriminden Paul Hertz. Kepler ve Spitzer sayesinde trilyonlarca kilometre ötedeki gezegenlere bakabiliyoruz. Geldiğimiz noktada sadece Güneş sistemi dışındaki gezegenleri keşfetmiyor, onları inceleyebiliyoruz dedi.
Jüpiter'in 1,5 katı olan Kepler 7b 2010 yılında keşfedildi. Konu başında da belirtmiştik. Bu tür katı köpük benzeri bir kütlesi bulunan Kepler 7b, sudan düşük kütlesiyle Güneş sistemi dışında keşfedilen en düşük yoğunluktaki gezegenlerden birini temsil ediyor. Lira, Türkçe adıyla Çalgı takım yıldızında bulunan Kepler 7b, Güneşimizden daha büyük olan yıldızın etrafındaki turunu 5 yılda bir tamamlıyor. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bölümümüzü Hubble Uzay Teleskobu'ndan alınan Başak takım yıldızı yönünde bulunan süper kütleli kara delik ve toz şeridiyle bilim insanlarının bir hayli dikkatini çeken Sombrero Gökadası'nın büyüleyici görüntüleriyle bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka bölümde görüşmek üzere.